Arkadaşlar harikasınız ya vallahi. Cıvıl cıvıl rengarenk. Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Oradan şey yapalım. Maşallah maşallah.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz valla. Sizleri gördük daha iyi oldu.
Vallahi arkadaşlar daha iyi oldu.
Sağ olun. Valla tebrik ediyorum. Birincilikleri hep böyle şey yapmışsın yani ambargo koymuşsun.
<laughs> Çok şükür başkanım, kazası belasız.
Antalyalısın, Kemerlisin herhalde.
Aynen.
Çok güzel. Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Vallahi harika bir tesis. Sizin emeğinize, yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Daha önce Türkiye'de eşi benzerini görmedim yani.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sizler de güzel. Hepiniz de güzel.
Ve şampiyon, Türkiye'nin zaten şampiyonu, gururumuz Bayram Uysal.
Teşekkür ediyoruz. Kocaman alkış.
Evet, şu anda Doğa Sporları Merkezimizdeyiz. Bugün burada 2 gün boyunca devam edecek olan adrenalin tutkunlarının yer aldığı Adrenalin Festivali'ndeyiz. Burada enduro motosiklet gruplarını burada ağırlıyoruz tesislerimizde. Tabii dün itibariyle gelen bir kısım arkadaşlarımız var. Bugün ve yarın dahil olacak arkadaşlarımız var. Güzel bir hafta sonu etkinliği olacak 2 gün boyunca. Burada tabii farklı şehirlerden cross tutkunlarımız var. Kendilerini burada hem misafir edeceğiz hem de arkadaşlarımız İnegöl Enduro Motosiklet grubuyla beraber birlikte bir çalışma yaptılar. Bu çalışma neticesinde belirlenen rotalarda motocrossçularımız bu rotaları gezecekler ve burada oluşturulmuş hazır parkur içerisinde de deneyimleme yapacaklar. Tabii çok gerçekten adrenalinin yüksek olduğu bir sporu burada icra etmiş oluyoruz. Dolayısıyla ben tüm spor severleri, adrenalin tutkunlarını buraya davet etmek istiyorum. Tabii bunun yanı sıra burada yamaç paraşütüyle ilgili bugün Aktaştepe'den uçuş yapan yamaç sporcularımız gördüğünüz bu alana iniş yapıyorlar. Yaklaşık 70 civarında sporcumuz da bu alanda inişlerini gerçekleştirerek onlar da farklı bir yamaç paraşütü sporunu icra ederek farklı bir adrenalin denemiş oluyorlar. Ben etkinliğin hazırlanmasında emeği olan tüm çalışma arkadaşlarıma, spor müdürüme, doğa sporları merkezimizdeki tüm kıymetli sorumlularımıza her birine teşekkür ediyorum. Katılan sporcularımıza, Türkiye'nin farklı yerlerinden gelen sporcularımıza teşekkür ediyorum. İnşallah ilçe halkımızı da bu konudaki meraklıları da bu alana Yenice'deki Doğa Sporları Merkezimize bekliyorum.